Şia'nın, İran'ın Pakistan'dan, Afganistan'dan, Hindistan'dan fakir olan, açlık sınırında olan Şiileri toplayıp cennet vaat ederek Hazreti Fatma'nın, Hazreti Hüseyin'in edebiyatıyla getirip Suriye'de o bataklığa sokarak on binlercesinin öldürülmelerine, hatta telef olmalarına sebep olduklarını gördüm ve bütün bu vahşet ve cinayetlerin altında İran'ın bölgesel çıkarları, Şiilik yayılmacılığı ve en önemlisi kendi dünya realitesi, kendi nefsini, kendi Rabbini, kendi makam ve mevkisini koruma hevesinden başka bir şey olmadığını gördüm. Üzülerek de söylüyorum, en çok üzüldüğüm de bugün İslam coğrafyası içerisinde kendisini ehl-i sünnet ve cemaate nispet eden bir takım alimlerin, bir takım cemaatlerin, bir takım camiaların ve topluluk, toplulukların kalkıp da Kasım Süleymani gibi bir katili şehit olarak takdim etmeleri, en önemlisi de Kudüs'ün şehidi olarak ilan etmeleri ki bu adam Kudüs'te tek bir mermi Yahudilere sıkmamış ve kesinlikle ve kesinlikle eğer İran Şeytan Cumhuriyeti Kudüs üzerinde bir emeli, bir hesabı, bir planı varsa o da Şiiliği yaymak uğruna kurduğu perdenin kendisidir. Kudüs ve Mescid-i Aksa bu ümmetin en önemli hassas meselelerinden biridir ve ümmetin kanayan yaralarından biridir. İşte Şia'nın yaptığı neydi? O, o, o yarayı kendisine siper ederek bütün İslami cemaat ve camiaları kendine çekerek bir şekilde onları Şiileştirmek, onlar üzerinde Şii yayılmacılığı sağlamak. Düşünsenize, bir <clears throat> Fatimiler döneminde Mısır'da bir Şii topluluğu vardı. Ondan sonra da Ehli Sünnet ve Cemaat inşallah Salahattin Eyyubi'nin galibiyetiyle o devlet yerle bir edildi. Zaman içerisinde orada Şiilik kavramı kalmadı. Ama dikkat edin, Ali Hümeyni'den sonra Afrika'da şu anda yirmi beş otuz milyon üzerinde Sünni'nin Şiileştirildiği söyleniyor. Aynı keza Türkiye'de de yüz binlerce insan Şiileştirildi. Aynı keza şu anda Irak'a ve Suriye'ye adamlar boyuna Şii taşıyor. Ve adını da ümmet ve vahdet diyorlar. Baştan beri söyledim. Tahran'da siz cami, ehli sünnet camisi açmazken burada İstanbul'da yüzlerce caminiz var.
مشروع الدولة الإسلامية وحكم الإسلام، وأن يكون لبنان ليس جمهورية إسلامية واحدة، وإنما جزء من الجمهورية الإسلامية الكبرى التي يحكمها صاحب الزمان ونائبه بالحق الولي الفقيه الإمام الخميني.
امروز ایران ایران نیست تنها، توی محدوده جغرافیایی نیست. امروز حشد الشعبی عراق ایرانه، حزب الله لبنان ایرانه، انصارالله یمن ایرانه، جبهه وطنی سوریه ایرانه، جهاد اسلامی فلسطین ایرانه، حماس فلسطین ایرانه، اینا همه شده ایران. یعنی ایران دیگه ما نیست.
Emin olun ki Kasım Süleymani yeryüzündeki en büyük katillerdendir. Bosna Hersek'te o mazlum mustazaf insanları katleden Milosevic mi ne diyorsanız o da Orta Doğu'nun Milosevic'idir. O da, onun, o da Orta Doğu'da muazzam kan akıtmış bir katildir. Kudüs gücü dediğimiz Şii yayılma politikasının temelindeki mihenk taşıdır. Ve kendisi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bugüne kadar milyonlarca ehli sünnet olan insanı Şiileştirmiş. Bunun en güzel örneği Filistin'de gördük. Ben geçmişte de dedim. Dedim ki Hamas ve İslami İslami Cihat Hareketi kesinlikle Şia'nın kontrolündedir. Şia onları ele geçirmiştir. En son İsmail Haniye ile beraber Halid Meşal'a bir darbe yaptılar. Hamas'ın silahlı kanadı onu tasfiye ederek tamamen İrancı, tamamen İran tekelinde bir yapı haline getirdiler. Geçenlerde Kasım Süleymani'nin işte Gazze şeridinde asılmış dev fotoğraflarını yırtan bir iki adamı götürüp işkence edip kolunu bacağını kırdıklarını da bizzat sosyal medyada gözlerimizle şahit olduk. Demek ki birileri sürekli ne üzerine siyaset güdüyor? Kendi taassupları, kendi batıl inançları, kendi mezhepleri. Ve en önemlisi ve garip olan ise kardeşlerim, bunların zulmünden biz bahsettiğimiz zaman bir anda çamura tutmazsa izi kalır politikasıyla Şia'nın tarihsel sürecinin devreye girdiğini görüyor ve şahit oluyoruz. Şia'nın veya Şia'nın türevleri veya Şia'nın kuklaları veya Şia'nın mankurtları, Truva atları, trojanlarının iftirada sınır tanımadıklarını, özellikle bel altı insanlara saldırdıklarını ama onların o kadar çok kirli ilişkileri, o kadar çok kirli çamaşırları, o kadar iğrenç fiilleri var ki hiç kimse sanki bunları bilmiyorlar. Vallahi billahi tallahi bugün benim tanıdığım İslam adına çalışan ama gerçekte Şii olan insanların o kadar çok pislikleri, o kadar çok çirkinlikleri, o kadar çok hırsızlıkları, o kadar çok dolandırıcılıkları var ki sayarsam çeneniz yerinden düşer. Ama biz Allah için insanların günahlarını ve eksikliklerini konuşmama yoluna başvuruyoruz. Ama bu insanların ne zaman ki biz Kasım Süleyman'ın, İran'ın, Şia'nın ihanet ve entrikalarından bahsetsek, birilerinin kudurduğunu, kendini ehli sünnet olarak atfederken de hiç durmadan, tereddüt etmeden vahşice, canavarca bize saldırdıklarına yemin ediyorum şahit olduk.
Birebir
Hümeyni neyse Ali Hamenei ne odur? Bu adamlar hiçbir zaman İslam'a, Kur'an'a ve sünnete karşı samimi değil. İnanın ki onlar için Rableri, o velayet-i fakih dedikleri o merci Allahu Teala'dan daha üstündür. Onlar helal ve haramı belirler. Onlar dini belirler. Bu adamlar utanmadan, arlanmadan, hayasızca, terbiyesizce, izzetsizce Peygamber aleyhissalatü vesselamın namusuna dil uzatan aşağılık köpeklerdir. Kendisini ehl-i sünnet ve cemaate meyil atfeden, kendini suni olarak tarif eden müminlerin annesi olan Hazreti Ayşe için canını vermesi gereken Müslümanlar, onların bütün çirkinliklerini, bütün aşağılık davranış ve fiillerini görmemezlikten geliyor. Kendilerine sorduğunuz zaman ne diyorlar? Diyorlar ki ya Hepsi söylemiyor. Bir iki tane aşırıcı var, onlar söylüyor. İşte efendim Ebu Lulu'nun türbesi İran'da yok. Onun yerine travestiyi oynattıkları işte meşhur İranlı Ebu Lulu diye bir şair ki ben baktım öyle bir şair de yok. Bu bildiğiniz Mecusi Ebu Lulu, Ebu Lulu dedikleri Hazreti, Hazreti Ömer'i şehit eden, katleden vahşi caninin kabrini yapmış. Sonra Şia zaten af buyurun sümme aşağı Şia İbneli benimseyen bir yapısı vardır. Getirip ibneleri onun türbesinde onu oynatıyor. O sonra işte masrur ol Ebu Lulu, meşru ol Ebu Lulu, Ömer geberdi cehenneme gitti Ebu Lulu diyerek de orada travesti oynatıp sonra onların ayetullahları travestilerin bilmem sümme aşağı orasına burasına para tıkıştırdıklarını biz videolarda gözlerimizle gördük.
Vallahi ben iftihar ediyorum.
Elhamdülillah benim anladığım kadar son üç dört senedir Şia'nın bu etki alanı o kadar zayıflamış ki, o kadar daralmış ki, o kadar güçsüzleşmiş ki kimse korkudan Ali, kimse korkudan Şia'yı ve İran'ı savunamıyor. O Şii olan, gerçekten Şii olan, takiye olarak gizli evlerinde Şia gibi namaz kılıp böyle Müslümanların içine, kendi tabaları içine gidip de orada ehli sünnete göre namaz kılanlar bile şu anda Kasım Süleymani'yi desteklemeye, korumaya veya onu öne çıkarmaya cesaret edemiyorlar. Neden? Artık eski geri zekalılar, eski ahmaklar, eski koyunlar kalmadığını anladılar. Artık Müslüman olan, Allah'a ve ahiret gününe iman edenler sosyal medya sayesinde Irak'ta ve Suriye'de İran'ın gerçek yüzünü gördüler. Biz seksen ikide Hama, Humus, Halep katliamında yapılan vahşet ve cinayetlerde bizim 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 içinde bulunduklarımız o zaman cihat vardı İran'da ve Afgan'da diyorlardı. Meğer o zaman cihat vardı İran'da ve Afgan'da ve Suriye'de. Çünkü İran o zaman kendi devrim muhafızlarını Baba Esad'ı korumaya ve oradaki İhvan-ı Müslümin'in o fedakar mücahit ve, ve gerçekten Allah'ın dinine samimiyetle ve ihlasla bağlı o kahraman gençlerini öldürmeye gene Baba Esad'ın yardımına gitmişlerdi. Ama o zaman sosyal medya yoktu, hiçbirimizin haberi yoktu. Biz sanıyorduk ki gerçekten İran İslam Cumhuriyeti ehli sünnet ve cemaate taassupla bakmıyor, kardeş gözüyle bakıyor, mezhep kavramı ortadan kalkmış. Öncelikle maslahat İslam, maslahat ümmet olduğunu düşünüyorduk. Sonra gördük ki hepsi hikaye ve çirokmuş, hepsi komplo ve kumpasmış, bizi enayi yerine koymuş, bizim sırtımızdan bölgemize Şiiliği sokmuşlar. Kürtler içinde Şia kavramı belki Alevi toplulukları vardı ama Şia hiç yoktu. Şu anda Diyarbakır'da, Batman'da, orada burada yüzlerce Şii var. Bir de çoğu açıktan kendi Şiiliğini ortaya koyanlara eyvallah, bir de gizleyip de hala ehli sünnetin içerisinde faaliyet yürüten yüzlerce Şii sempatizanı ve Şia takipçisi mevcut. Ama elhamdülillah artık gücünüz kalmadı. Allah'ın izni ve inayetiyle artık açıktan Kasım Süleymani bile desteklemeye cesaret edemeyen cemaatler ve camialar var. O da Allah'a şükürler olsun. Bu da bizim için bir umuttur. Vallahi billahi tallahi büyük şeytan Amerika ise şeytan-ı esgar İran'dır. Küçük şeytan da İran'dır. Ve küçük şeytan İran, gerçekten büyük şeytan İran'ın büyük lokmasını yuttu. Enayi ve keriz gibi Amerika'nın oyun ve hilesiyle gerçek yüzünü, dişlerini, sırtlanlığını, ihanetini, entrikasını Irak'ta ve Suriye'de sahneye koydu. Ve bu sayede de bütün dünya Müslümanların İran'ı tanımasını Amerika sağladı. Heh, bundan sonra göreceksiniz başınıza neler gelecek. Amerika biliyor ki Orta Doğu bataklıktır. Oraya girenin iflah olma şansı yok. Valla İran sen bütün enerjini de tüketeceksin. Sen gene de iflah olamayacaksın. Sen bu savaşın kaybedeni oldun. Müjdeler olsun sana. Bu savaşın kaybedeni Aleyhisselatü Vesselam İnnemâ ehâfu alel ümmeti e'immetul mudallin.
Onun için Nebi Aleyhisselatü
Mudilin. Ümmetim adına sapıttırıcı, haktan, Kur'an'dan, sünnetten, şeriattan uzaklaştırıp Şii yapacak, onları bid'atçı yapacak, onları sapık yapacak olan alim ve Müslüman görüntülü cemaat, camia, hocalar veya ta veya yapılardan sizi sakındırırım demiş. Biz de diyoruz ki Semi'na ve eta'na ya Resulallah. İşittik ve sana itaat edeceğiz.
Ruslarla
Irak'ta Amerika'ya hizmet ettiniz. Aynı kazada Kasım Süleymani Amerika ile beraber Haşdi Şabi ordusuyla beraber ümmeti karadan katlederken şimdi de Amerika'nın karşısındaki muazzam kahraman, cengaver lider gibi gösteriyorsunuz. Ya da gidin işinize, Amerika kullandığı işine yetmedi, alnından ensesinden sıktı. Bu her zaman katillerin, hainlerin kullanılan aşağılık pisliklerin öldürülme şeklinin son halidir. O az mı insanlara ihanet etti? Az mı dava adamı sattı? Az mı cemaat liderlerini Kasım Süleymani'nin Kudüs gücü sattı? Veya Hamas'a veya İslami Cihad'a veya başka İslami cemaatlere az mı darbe yaptılar? Şii darbeleri. Allah'ın izniyle Allahu Teala'nın intikam alması da elbette zalimi başka bir zalimin eliyle cezalandırmayla olur. Bu Kur'an'ın vaat ettiği kabul cehennemin sıratından bir adım atmadan milyonlarca mazlumun ahı vakıyla cehennemin derinliklerini boylayacak katiller, kasaplarsınız.
haber verdiği şeyler.
Başka hiçbir şey değilsiniz. Ve aynı kere Allahu Teala ne diyor? فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ اَمْثَالَ اِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ اَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ diyor. Siz Allah'a örnekler mi veriyorsunuz? Emsaller mi getiriyorsunuz? Yani Allahu Teala'ya bir din mi dayattırıyorsunuz? Rabbinizin kitabı ve onun Resulü dururken siz yeni uyduruk bid'at ve hurafeleriniz üzerinden Allahu Teala'nın istemediği bir dini mi ona dayattırıyor ve ona gösteriyor, temsil mi ediyorsunuz? Allahu Teala bilir ama siz bilemezsiniz. Siz zaten sapıksınız. Sapıklıktan nasibiniz yok. Allahu Teala'ya hamdolsun ki ben Ehli sünnet vel cemaat olarak ehli sünnet ve cemaatin Şafii mezhebine mensubum. Ben İmam Şafii gibi şerefli bir alimi sizin bütün ayetullahlarınıza değişmem. Onun kadar şerefli, onun kadar onurlu, onun kadar Kur'an ve sünnete bağlı ben bir alim bilmem. Ve ben sizin taassup ve bid'atlarınıza da tabi olacak kadar ahmak değilim. Ve elbette biliyorum ki ehli sünnet ve cemaat olan Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir Müslüman gençte bu aşağılık, komplocu, kumpasçı, iftiracı, çamur ağı tutmazsa izi kalır stratejisini güden aşağılık Şia'ya meyletmez ve onlara sevgi beslemez. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, şeriat-ı garra-i Muhammediye'den ayırmasın.
Bizi yalancı, sahtekar, deccallerin ve İslam'ı tahrif eden bid'atçı, sapık rafazilerin şerrinden emin eylesin. Allahu Teala bizi İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed ve İmam Malik gibi şerefli, onurlu ehli sünnet ve cemaatin kalesi olan ve sahabe Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ve Hazreti Osman ve Ümmül Ümmül Müminin Hazreti Ayşe annemizle haşretmeyi nasip etsin. Rabbim ey Şia sizi de şeytanla ve şeytanın avaneleri ve onların uşaklarıyla haşretsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha ve salavat.